Önüne bak.
Bambaşka bir insan oldun abla.
Arabaya binen kadına benzemiyorum değil mi?
Çok değişik oldun. Yani olumlu manada.
İleriden sağa döneceksin.
Beni suçlamaya geldiysen sakın yapma.
Sen haklıydın. Ben haksız.
Ne dememi bekliyorsun? Gitme kal falan mı?
Beni kötü bir anı olarak hatırlamanı istemiyorum Nil.
Seni hatırlayacağımı nereden çıkardın Alper? Senin sözlerine cevap vereyim. Daha biz ne yaşadık ki alelacele herkese ilan ediyorsun. Onun gibi bir şeydi değil mi?
Peki. O zaman kendine iyi bak.
Olur. Bakarım.
Oha, Milano'dan aldığım elbisenin aynısı.
Sonunda.
Ya manyaksın sen ya.
Hadi gidiyoruz.
Nereye?
Yalnız kalabileceğimiz bir yere.
Delirdin galiba. Ablamlar falan burada biliyorsun.
Ya kızım bu ortam 2 saat daha dağılmaz. Hem bu gecenin kraliçesi olacağı değil mi? Sabaha kadar burada yani.
Olmaz.
Ya hadi lütfen, arabayla yarım saat turlar geliriz lütfen.
Yarım saat. Nereye?
Sürpriz.
Ablamın dalgınlığından faydalanıp kaçtım, çok geç kalamam.
Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Buyurun geçebilirsiniz.
Teşekkür ederiz. İyi akşamlar.
Hoş geldiniz efendim.
Merhaba. Ben davetiyemi bulamıyorum. Evde kalmış herhalde.
Merhabalar.
Davetiyenizi mutlaka görmemiz gerekiyor.
Tamam, bakayım.
Beni tanımadınız mı?
Buyurun.
Maalesef tanıyamadım.
Teşekkürler.
Ben o davetiyeye 10.000 dolar verdim. Herhalde sinemaya gitmek için giyinmedim böyle, değil mi? Ben şimdi eve gidiyorum. O davetiyeyi buluyorum ve Olcay Hanım'a bütün olanları anlatıyorum.
Hanımefendi.
Davetiyenizi görebilir miyim?
Özür dilerim. Ben sizi tanıyorum.
Buyurun.
Buyurun.
İyi akşamlar.
Kahretsin. En önde. O çantayı almadan buradan çıkmak yok. Yok.
İyi akşamlar. Gökhan ben.
Merhaba. İyi akşamlar.
İsminizi söylemeyecek misiniz?
Selin. Selin ben.
Çok memnun oldum. Lütfen bana eşlik edin. Buyurun. Lütfen.
Ne yapıyorsun sen?
Hiç.
Ne saklıyorsun orada?
Hiç.
Ne yapıyorsun sen Selin?
Baba, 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 baba.
Selin bu ne? Selin sen ne yapıyorsun? Selin sen ne yapıyorsun kızım? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Kızım. Kızım. Kızım sen iyi değilsin. Kızım gel doktora gidelim. Gel bir gösterelim. Bu böyle olmayacak.
Hemşire olacağım ben baba. Hemşire olacağım. İzin ver ne olur lütfen. Niye izin vermiyorsun? Ha? Niye izin vermiyorsun baba? Lütfen izin ver lütfen.
Selin bak. Bak.
Bu kağıt boş Selin. Bu kağıtta bir şey yok. Zaten sana sınav sonucu gelmez. Sen sınava girmedin ki.
Girdim ben sınava. Birisi kağıdı değiştirmiş. Birisi... Annem. Annem kağıdı değiştirmiş baba.
Selin yapma. Annen kağıt değiştirmedi. Annen bunu yapamaz. Annen burada değil.
Hayır baba, yemin ederim annem. Birisi değiştirmiş, yalan söylüyorsun.
Selin yapma.
Sen yalan söylüyorsun. Yemin ederim girdim baba.
Selin yapma. Selin yapma.
Baba girdim.
Selin ne olur.
Baba yalan söylüyorsun.
Kurban olayım ya.
Yalan söylüyorsun.
Kurban olayım. Kurban olayım.
Yalan söylüyorsun.
Kurban olayım yapma.
Baba girdim yemin ederim.
Selin. Selin yapma. Selin. Selin.
İşte ben de yurt dışındaydım. Sonra bir anda kendimi burada buldum. Siz beni dinlemiyorsunuz galiba.
Yok, ben sizi dinliyorum. Bir arkadaşıma benzettim de ondan. Dinliyorum, siz devam edin.